Kaç doğumlu? iki bin yedi mi?
Anlaşma yaptık ve sonuna kadar beraberiz.
E, kulübümüzü burada ağırlamaktan, başkanımızı ağırlamaktan,
Ve Kahramanmaraş adına çok heyecanlandırdı, çok mutlu etti ve ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Ben tabii Federasyon Başkanımızdan sonra e, diyorum. E, şöyle e, oturduğumuz andan itibaren
Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi firmamız sürdürülebilirlikte ve çevrecilikte uluslararası alanlarda yapacağı adımlarda ilk noktayı burada başlatmış olduk. Kulüplerimize verdiğimiz desteklerden birisi de bisiklet kulübüydü. Buradaki hedefimiz, amacımız bu kardeşlerimizle birlikte el ele uluslararası alanda memleketimizi, vatanımızı daha iyi bir alanda temsil etmek için bu projeye evet dedik. Bu yıl içerisinde kulübün kapanma seviyesine geldiği bir dönemde birlikte inandığımız için bu yola baş koyduk ve şu an iki bin yirmi beşte takımımız e, uluslararası alanda memleketimizi temsil edecek. Hedefimiz bu.
Kahramanmaraş olarak ev sahipliği yapmaktan, e, kulübümüzü burada ağırlamaktan, başkanımızı ağırlamaktan e, memnuniyet duyuyoruz. E, eminim ki bu alanda Kahramanmaraş'ta bisiklet sporu önümüzdeki yıllarda çok daha iyi noktalara gelecek. Biz depremden önce burada iki büyük uluslararası etkinlik gerçekleştirmiştik. Bisiklet yarışları ile ilgili. Edebiyat yolu bisiklet yarışları uluslararası olarak gerçekleşti. Uluslararası alanın birçok sporcu geldi, burada yarıştılar. Depremden sonra da işte bunun ilk adımlarını görüyorsunuz. Bundan sonra da çok daha gelişmelerle inşallah karşınızda olacağız. Kahramanmaraşlıların huzurlarında olacağız.
İnşallah bunu dört yılın sonunda hedeflediğimiz olimpiyatlarda da başarı olarak e, kutlayacağımız bir yemeğin başlangıcı olsun bu yemek diye temenni etmiş olayım. E, bu spora tabii belediyelerimizin de sahip çıkıyor olması, e, bunu hem bu spora ilgi duyan sporcularımızın sayısındaki artışa paralel olarak e, vatandaşımızın da e, spora ilgi duyar hale geliyor olması bakımından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, Başkanımın da az önce ifade ettiği gibi bunu amatör yarışlarda da artık çok net, bariz bir şekilde hissedilir şekilde görüyoruz. E, ben de o yarışlara katılarak bisiklet sporunu tanıyan birisi olarak bugün gelinen noktada hem dağ bisikletine hem yol bisikletine e, artan ilgi e, hakikaten e, takdire şayan. Bu konuda çok daha ileriye gideceğimizi de ben eminim, biliyorum.
Ve bugünse oralardan başlayıp bir spor dalında Önemli bir takımın lansmanı için burada olmak beni hem ülkem adına hem de sporumuz adına ve Kahramanmaraş adına çok heyecanlandırdı, çok mutlu etti. Dağ bisikleti özeline geldiğimiz zaman profesyonel takım kurmak çok farklı bir vizyon. Burada hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne hem e, Spor, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve sponsor olan firmamıza hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyoruz. Burada hakikaten Maraş olarak böyle bir profesyonel takımın kurulması, buna öncülük eden tüm e, dostlara, tüm kurumlara teşekkür etmek istiyorum. E, Cumhurbaşkanlığı turumuzu ve yüzüncü yıl turumuzu himayelerine alan ve velodromu ülkemize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a özel bisiklet ailesi olarak teşekkür etmek istiyoruz. Ve bunları yaparken Spor Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bakın liderliğinde bu organizasyonları yapıyoruz. Ee, kendilerine de teşekkür